Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Tam ÖSYM tadında ve sınav ayarında gerçekten çok nitelikli, sağlam, güzel bir soruyu paylaşacağım bugün sizlerle. Sizlere de kazanım sağlayacağını düşünüyorum. Ve sorunun çözümüne geçmeden önce yalnız sizlerden bir isteğim var arkadaşlar. Destek için diyorum, videoya bir beğeni atar, yorumlara düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazar ve aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz abone olup paylaşırsanız da beni gerçekten çok motive etmiş olacaksınız. Çünkü arkadaşlar bakıyorum gerçekten videoları abone olup da izleyenler %25 iken abone olmadan izleyenler %75 civarında ki bu %75'in %30'u %40'ı bile abone olarak izlemiş olsa çok büyük bir katkı sağlamış olacaksınız benim motivasyonum adına, gelecek videolar adına. Çünkü arkadaşlar bu tarz sorular ister zor soru olsun, isterse ÖSYM tadında sorular olsun. Yani ufkunuzu açacak, sizlerin yorum gücünüzü artıracak, bakış açınızı derinleştirecek ve aynı zamanda vermiş olduğum hatırlatma not bilgilerle size farklı bir bakış kazandıracak soruları bulmak gerçekten çok büyük bir emek ve zaman istiyor. Bu noktada da sizlerden destek bekliyorum. Çünkü bu platformda destek olmak, katkı sağlamak sadece beğenilerle, yorumlarla ve aynı zamanda tabii ki abone olarak izlemekle gerçekleşiyor. Şimdiden herkese teşekkürler diyorum ve soruya geçiyorum. Okuyalım arkadaşlar soruyu. Ne diyor soruda? Ahmet şekil 1'de doğrusal çubuğu sabit tutmaktadır. Bu konumda BC AC'ye diktir. Ahmet şekil 2'de çubuğu A ucu sabit kalacak biçimde bir miktar yukarı kaldırdığında B üssü de AC'ye dik olmakta ve B üssü AC açısıyla ABC açısının ölçüleri eşit olmaktadır demiş. BB üssü uzunluğu 4 metre olduğuna göre DC uzunluğu kaç metredir diye soruyor. Arkadaşlar bu tarz soruların mantığı nedir? Bakın çok basit. Bir şeyi siz kaldırmakla, kapatmakla veyahut da açmakla, yani burada olduğu gibi bir çubuğu bu şekilde kaldırmış olabilir. Bakın AB çubuğunu bir miktar kaldırıyor ve B üssü noktasına getiriyor. Veyahut da bir kitap kapağını açmak olabilir, kapatmak olabilir, bir pencere ya da kapıyı açmak ya da kapatmak şeklinde de olabilir. Yani farklı versiyonları var. İşte bütün bu soru tiplerinin tek mantığı uzunluğun değişmemesidir. İkinci şekilde de üzerine gösterelim. Bakın arkadaşlar şu AB çubuğunu almış bir miktar kaldırmış, B üssü noktasına getirmiş. Uzunluk değişmez. Değişen şey nedir? Tabii ki açıdır. Yani bakın şu açı alfa kadarsa eğer bir miktar kaldırmakla birlikte açıda bir büyüme söz konusu olacaktır. Hatta şu aradaki açıya da biz beta diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla B üssü konumuna geldiği zaman alfa artı betalık kadar bir açı oldu. Birinci şeklin üstüne de gösterelim. Şu açı alfa kadardı. Sonra arkadaşlar bakın vermiş olduğu burada bir açı eşitliği söz konusu. B üssü AC açısı neresi oluyor? B üssü AC açısı alfa artı beta kadarlık açı oluyor. Neye eşitmiş? ABC açısına. Yani ABC açısı dediğimiz zaman şu açıya eşit oluyor. Demek ki bu açı alfa artı Beta'ya eşit. Hemen alıyorum, bakın birinci şekilde onu da gösteriyorum. Alfa artı beta dedim. Bu durumda ne oldu? 2 alfa artı betalık açının toplamı 90'a eşit oldu. Bu bir kenarda kalsın. Arkadaşlar bakın yine bu tarz sorularda uzunluk değişmediği için karşınıza ne çıkacaktır? Yani sorunun içerisinde var olan şey nedir? Birincisi ikizkenar üçgen olabilir. Not alalım onu da. Ya ikizkenar üçgen oluşur veyahut da arkadaşlar eşlik benzerlik durumu söz konusudur. Bu ikisinden biri olabileceği gibi ikisi de olabilir arkadaşlar. Şimdi bu soruda hangisi var diye sorarsanız eğer arkadaşlar iç içe geçmiş dik üçgenler görüyorsunuz ve açılara dikkat edin. Hangisi olacak siz söyleyin bakalım. Tabii ki eşlik benzerlik olacak. Açılardan devam edelim yürümeye. Şekil 2'ye geçiyorum arkadaşlar. B üssü AD üçgene bakalım. Şu açının tamamı alfa artı beta 90. O halde ne olması gerekli şu açının? 2 alfa artı beta 90 olduğuna göre demek ki buraya da alfa gelecek diyorum. Ve işte arkadaşlar B üssü AD üçgeni ile BAC üçgeninin açıları birbirine eşit oldu. Açı açıya göre bu üçgenler nedir? Benzerdir ve eştir aynı zamanda. Çünkü bizim çubuğumuzun uzunluğu AB kaldırmakla birlikte değişmediği için AB üssü de 10'a eşit. Dikkat diyorum, 90 derecelerin karşısındaki kenarlar yani hipotenüsler birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen de birbirine eş ve benzer üçgenler olur. Bu olayı çıkarttıktan sonra gerisi kendiliğinden gelecek bakın. Bize vermiş olduğu bir uzunluk var. 4 metrelik uzunluk. B üssü B uzunluğu, hemen onu da gösteriyorum üzerinde. İşte şu uzunluk 4 metreymiş ve bizden istemiş olduğu uzunluk da DC uzunluğu, buraya da x diyelim arkadaşlar. Yine hatırlayalım. Bir uzunluk istiyorsa bizim hedefimiz neydi? Dik üçgen oluşturmaktı. Onun için bir de dik üçgen oluşturacağız. Öncelikle arkadaşlar şu ben AD uzunluğunu da bilmediğim için buraya da Y diyeceğim. Şimdi de eşlikten devam edelim. Arkadaşlar B üssü AD üçgeninden başlıyorum. Bakın alfanın karşısı Y'ye eşit. O zaman BAC üçgeninde de alfanın karşısı olan şu üzerinden geçmiş olduğum BC uzunluğu da Y'ye eşit olmalı diyorum. Ve BAC üçgeninde alfa artı beta'nın karşısı Y artı X. Hatta birinci şeklin üstünde de gösterebiliriz onu. Burası bakın Y artı X'e eşit. BC uzunluğu da Y'ye eşit. O halde diğer üçgende de alfa artı beta'nın karşısı olan B üssü D uzunluğunun da Y artı X'e eşit olması gerekli diyorum. Onu da buraya belirtiyorum. Bakın şu uzunluğun tamamı Y artı X'e eşit olacak. Eşliği de hallettik. Üzerlerine değerlerini koyduk. Artık bizim işimiz şu anda dik üçgeni oluşturarak istenilen X uzunluğunu bulmak. Peki arkadaşlar zaten bize verilmiş olan bir 4 metrelik uzunluk var bakın. Dik üçgeni oluşturmak için X uzunluğunu buraya taşıyorum.
Yani AC'ye bir paralel çekmiş oluyorum. Paralel çektiğim zaman da işte bu uzunluk x'e eşit. Dikkat diyorum arkadaşlar, şu BC uzunluğu y kadar değil miydi? Evet. Peki aynı zamanda şu uzunluğun da y'ye eşit olması gerekli değil mi? Bakın üzerinden geçtim. Bu y kadar olunca geriye kalan şu kısım üzerinden maviyle geçiyorum arkadaşlar. Bu üçgenin bir diğer dik kenarı oluyor ki x'e eşit olur bu durumda ve olay da biter. Şöyle yan tarafa alıyorum arkadaşlar o üçgeni daha net görün diye. İşte oluşan üçgen bir kenarı x, diğer kenarı x, hipotenüsü 4 olmak üzere bu bir ikizkenar dik üçgen. 45 45 90 üçgeni. O halde x de ne olacaktır? 4 bölü kök 2'den 2 kök 2'ye eşit olacaktır. Yani doğru cevap D şıkkı gelecektir diyor ve bu soruyu da bitiriyoruz. Arkadaşlar soru gerçekten başta söylediğim gibi hem nitelikli hem de çok sağlam, yani sınavda böyle bir soru çıkmış olsa eleyici bir soru diyebilirim. Yıldızı hak eden bir soru. Herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.